Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hacı Bektaş Veli'nin vefatının yedi yüz elli ikinci anma yılı etkinliğine bir video mesaj gönderdi.
Değerli Hacı Bektaş dostları, sevgili canlar, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Ebediyete irtihalinin yedi yüz elli ikinci yıl dönümünde Gönül Sultanımız, Pirimiz, İrfan Pınarımız, Hünkâr Hacı Bektaş Veli'yi rahmetle yad ediyorum. Bu vesileyle yüzlerce yıldır Anadolu topraklarını aşkla, ilimle, sevgiyle, hikmetle ilmek ilmek dokuyan hak aşıklarına Allah'tan rahmet diliyorum. O hak aşıkları ki geride bıraktıkları eserleri ve çağları aşan tavsiyeleriyle yolumuzu aydınlatmayı sürdürüyorlar. Yaşadığımız her hadisede peygamberlerin varisleri olan ilim ve irfan erbabının hayatımızdaki yerini daha iyi idrak ediyoruz. Hacı Bektaş Veli'nin gelin canlar bir olalım çağrısındaki hikmeti altı Şubat depremlerinde bir kez daha gördük. elli bin insanımızın hayatını kaybettiği, on bir ilimizi etkileyen deprem felaketi sonrasında seksen beş milyon olarak afetzedelerimizin imdadına koştuk. Devlet millet el ele, gönül gönüle vererek yaralarımızı sarmanın, depremin izlerini silmenin çabası içinde olduk. Depremden sadece üç ay sonra tarihimizin en kritik seçimlerinden birini kardeşliğimize yakışır bir şekilde demokrasi şöleni içinde gerçekleştirdik. Bu kritik süreçte basiret ve ferasetle hareket ederek köken ve mezhep temelli fitne girişimlerine prim vermedik. Sandıklar kapandıktan sonra ise seçim atmosferini geride bırakarak hep birlikte Türkiye yüzyılının inşasına başladık. Cumhuriyetimizin ikinci asrını, milletimizin asrı yapmak için seferber olmuş durumdayız. Çeşitli zorluklarla karşılaşsak da büyük ve güçlü Türkiye hedefi doğrultusunda Allah'a hamdolsun emin adımlarla yürüyoruz. Yarınlarımız adına verdiğimiz bu mücadeledeki azığımız Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin insanı, merhameti, şefkati, kardeşliği yücelten mesajlarıdır. yetmiş iki millete bir nazarla bakmamızı tavsiye eden bu mesajlara sıkı sıkıya sarılarak milletimize ve tüm insanlığa hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin diyorum. Bu duygularla bir kez daha Hakka yürüyüşünün yedi yüz elli ikinci seneyi devriyesinde Hacı Bektaş Veli Hazretlerini tazimle yad ediyorum. Hacı Bektaş Veli'nin manevi mirasına sahip çıkan başta Kültür ve Turizm Bakanlığımız olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlarımızı tebrik ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.